Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle meyve kebabı yapacağız. Hazır mısınız? Ben sizler için elmayı tercih ettim. Ama sizler farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Bir de ihtiyacımız olan çöp şiş. Meyvemizi çöp şişimize diziyoruz. Hatta sizler farklı meyveler de kullanın, daha renkli olacaktır. Bakın bir, iki, üçüncü elmamı da diziyorum. üç, dört. Kaç tane dizelim? Aa, bir tanesi çıktı. Kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört. Bir tane daha dizelim. Bu da beş. Evet, şimdi bunu nasıl yiyeceğiz? Bu şekilde yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. <laughs>